Hoş bulduk. Evet. Ben devam ediyorum. Of. Chest'i gördün değil mi? Ben set. Ben de değilim. Bir pantolonum eksik. Ay pantolon diyorum. Benim de kaskım eksik. Sen neredesin? Ender Pearl atayım sana. Aa şuradasın. Ben tam ortaya gittim ben. Allah'ım. Tam da lavın içine attım ya Ender Pearl'ü. Of. Çok kalbim gitti. Birisi sana geliyor. Ah, tamam. Gel istiyorsan kılıç atayım sana. Ha tamam o zaman. Topla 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 topla. Topla. Abi harbiden de çok iyi. Diamond set oldum ben. Ench. Enchli diamond set oldum ben. Ben fullüm bak. <laughs> Sen ne yapıyorsun? İyi tamam. Biz böyle herkesi keseriz. Ben de ateş koruması bir, koruma bir, ateş koruması bir, koruma bir. Hepsi aynı. Koruma bir ve ateş koruması. Ne yaptın? Sesin gidiyor. Oğlum geldiler geldiler geldiler. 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 Oh öldü. Golden Apple. Golden Apple var mı? Ha, tamam.
Ha, en şanssız oldu. Al, al o zaman. Al. Niye? Bende var. Bir tane daha var. Bak. Kar, kar topu atıyor adam ya. Gidelim mi? Sende Ender Pearl var, Ender Pearl var mı? Tamam. Gidelim mi şu adaya? üç, iki, bir. Attım. Vur vur vur. Ah, öldü. Direkt öldü lan. Ben kırdım şuraya, gel. Şuradan çık. Şuradan çık. Bak. Ee. <laughs> Gel Ender Pearl at oraya. Allah, ne oluyor lan? bir, iki, üç. Lan yandım. Chest açtım. İyice batırdım. Hayır. <laughs> Tamam. Diamond set ha tamam. Gel tekrar gir. İkimiz varız lan sadece. Pro Ahmet. Bakalım ne kadar pro. <laughs> Aynen. Bak bir dakika. Ba sana bakayım ben. Ha, şuradasın bak. Evet, ben skinden tanıyorum seni. Bak ben şu an sana bakıyorum. Hatta cam bile kırıyorum bak. Gördün mü? Aynen. Sonuçta ikimiz de biz yani. İstiyorsan Diamond'dan ultra sandığı seçebilirsin. Diamond'a tıkla. Sa- Diamond'a tıkla. Tekrar Diamond'a tıkla. Ve oradan e, şeye gel ve başladı bile ama sen yapana kadar. Öbürküsünü de yaparız istiyorsan. Her zaman içinde işte. Evet.
Benden Ender Pearl çıktı. Ben ortaya bye bye. Hey. Pro Ahmet geldi. Pro Ahmet. Pro Ahmet. Pro Ahmet. Pro Ahmet. Öldürdü beni. Hı hı. Sen devam et. Cızırtı falan gelmiyor değil mi? Normal. Tamam. Pro Ahmet'in neden avantajlıydı biliyor musun? Diamond kılıcı vardı. O yüzden. Bende de yoksa aynı itemler vardı. Ve Pro Ahmet Diamond set oldu ha, söyleyeyim de. Enchanted Diamond. Evet, Enchanted Diamond set oldu. Bayağı zor yani. İnşallah. Evet. Of ya. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Chest kaçırıyoruz. Ben de parkur yapamıyorum bir türlü ya. Buradayım. Evet, işareti yapıyorduk. <laughs>